Evet arkadaşlar, Malezya'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Malezya'nın ilk bölümünü izlemek isterseniz videonun sonunda etiketleyeceğim. Oradan üstüne basıp izlersiniz.
Evet arkadaşlar, şu an Batu Caves Temple'e geldik. Görüyorsunuz adamlar koskocaman bir put yapmış. Altın renginden.
Kısa bilgiler vereyim size buranın hakkında. Batu mağaralarının bulunduğu kireç taşı tepesi yaklaşık 400 milyon yıl yaşındadır. İlk başta doğa harikası olan bu mağaralar zamanla insanlar tarafından dini bir merkez haline getirilmiştir. Malezya'daki en önemli Hindu tapınak komplekslerinden biridir. Özellikle Tamil topluluğu için büyük öneme sahiptir ve Hindu tanrısı Lord Murugan'a adanmıştır. Mağara girişindeki altın sarısı heykel 42.7 metre uzunluğundadır ve bu dünyadaki en büyük Lord Murugan heykelidir. Yapımı tam 3 yıl sürmüş ve 250 ton çelik, 300 litre altın boya kullanılmıştır. Şu arkada görmüş olduğunuz merdivenler de tam 272 birbirinden rengarenk basamaklı merdivenler arkadaşlar. Ana mağaraya ulaşmak için tam 272 renkli basamak çıkmanız gerekir. 2018 yılında bu merdivenler canlı renklere boyandı ve Instagram'da oldukça popüler hale gelmiş.
Evet arkadaşlar, böyle yüzlerce metre yukarılara doğru yürüyorlar. Çıkıyorlar rengarenk merdivenlerden. Görüyorsunuz içeride mağaralar var. Şuraya çıktık birkaç basamak diyelim. 10-20. Çıkıyorsun yani yüzlerce metre böyle gidiyorlar. Ondan sonra bizden bu kadar yani. Yapacak bir şey yok. Yukarılarda değişik videolara da baktım yani. Fazla bir şey de yoktu. O yüzden yani heykeli gördük burada. Bizden bu kadar arkadaşlar. Aşağı doğru şimdi yürüyoruz yine. Aşağıda son çekimlerimizi yapıp devam gideceğiz. Çünkü daha çekecek yerlerimiz de var bugün. Oralara da bir şey yapalım. Güzel güzel size çevrede göstererek Kuala Lumpur'u oralardan çekimimizi alırız.
Maymunlar Krallığı da deniyor buraya aynı zamanda. Batu Caves'in etrafında makak türü maymunlarla doludur. Ziyaretçilerden yiyecek kapmaya bayılırlar. Bu yüzden yiyeceklerinizi dikkatli saklamanız önerilir. Aynı zamanda telefonunuz, çantanız, her ne varsa arkadaşlar. Dikkatli olun.
Aha.
Baksana maymun var. Oradan geçemeyiz.
Ana bir maymun görmüş olduk.
Ha, çok maymun var. Ay oradan sakın bakma maymuna. Bak iniyor.
Oo bak orada çok maymun var. Bak yukarıda da var, çöpün üstünde bak.
Anam.
Bak çöpün içinde.
Kadın. İnsanın aksa bakalım.
Bak. Bak dur, bu kadın bir şey verecek buna. Dur dur dur, bunları çekmek istiyorum azıcık. Lan nerenin oynuyorsun?
Mescid Wilayah, Kuala Lumpur'un Jalan Duta bölgesinde bulunan ve 2000 yılında ibadete açılmış görkemli bir camidir. Osmanlı ve Malay mimarisinden birleşiminden doğan tasarımıyla dikkat çeker. Özellikle İstanbul'daki Sultanahmet Camii'nden esinlenmiştir. Yaklaşık 17.000 kişilik kapasitesiyle bölgenin en büyük camilerinden biridir. Toplam 22 kubbesi, mavi tonlardaki ana kubbesi, avlusundaki mermer detaylar ve iç mekandaki hat süslemeleriyle camiye hem ihtişam hem de huzurlu bir atmosfer kazandırır. Geniş bahçeleri ve ferah avlusu sayesinde ziyaretçilere sakin bir ortam sunar. Ayrıca belirli saatlerde Müslüman olmayan ziyaretçilere de tur imkanı tanınır.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an Central Market diye bir yere geldik. Bu Batu Höhlen, Batu Caves'ten sonra ve Valio Mosque, o Valio Camisi'nden sonra böyle bir yere gelelim dedik. Burada bayağı ses, tren geçiyor arkamdan.
Yukarıdan yöresel marketin olduğu yerler. Yani burada bunlara ait özel eşyalar satılıyor. Gıdalar olsun, sonra yanlardan böyle yemek standları, food trucklar görüyorsunuz. Arkamda food trucklar var. Böyle birazdan şu içeri doğru gireceğiz. Oradan neler var neler yok sizlere bir göstereceğiz bakalım. Azıcık kendimi de göstereyim. Bu bölümlerde fazla kendimi göstermiyorum. Daha çok buranın güzelliklerini, yöresel güzellikleri size göstereyim dedim. Çevirelim. Böyle durian satan bir yer. Görüyorsunuz böyle gıdalar. Mangosten. Bakın güzel güzel içecek, yiyecekler, meyveler. Bakın böyle çantalar var buralarda. 120 ringgit falan diyor. Şöyle 30 euro falan civarında bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Böyle dükkanlar, böyle böyle küçük küçük esnaflar var buralarda.
Ya ama.
Ivır zıvır. Süs. Bayanlara has daha çok. Saatler maatler. Adamlar için de var tabii ki. Bak düğme müğme, bu da mı şeyler bak.
Çantalar için. Aa, ne tatlılar.
Evet bakın çantalar için düğmeler böyle. Buy five one free diyor. Güzel, evet.
Hı? Şama.
Hı. Güzel. Şu ne acaba? Böyle taşlar maçlar görüyorsunuz. Güzel güzel. Ben burayı ne bileyim bir belirli tarihlerde sadece açıktır diye düşündüm de sanırsam buraya yılın her günü açıktır diye düşünüyorum. Tam bilmiyorum, emin değilim ama öyle oluyor bazen, sadece belirli dönemlerde açık olan yerler. Ha, buraya adamlar da Lego'dan neler yapmış bakın. Bunları Japonya'da da görmüştük. Kore'de. Uyguna. Lego'nun fake tarzı düşünün arkadaşlar. Evet, şu an arkadaşlar yukarıdaki pasajdan bir yemek aldık. Korean chicken ve chicken teriyaki. Helal diye şöyle yerden görüyorsunuz.
Green salad mı diyor. Öyle buradan yemeğinizi falan seçebilip burada yiyebiliyorsunuz. Aşağıda da alışverişinizi yaparsınız. Bize şimdi bir afiyet olsun. Evet arkadaşlar, 30 ringgit'e yakın para verdik. 29.80. Salataları bıraktık nasıl yıkandıklarını bilmediğimiz için ama yedik. Allah'a şükür az çok doyduk. Öyle şimdi devam bakacağız. Küçük bir ıvır zıvır için çok güzel yani. Tam doyurmasa da güzel. Evet, Selma ilk kez durian deneyecek. Şu ana kadar hep YouTube'dan deniyordun. Deniyordun derken izliyordun. Bakalım şu an nasıl?
Soğan gibi kokuyor ama ya.
Soğan gibi kokuyor.
Ya.
Hadi bakalım. Bismillah.
Oh my God.
Nasıl?
Bilmiyorum, soğan tadı var.
Tamam bir ye.
Yedim.
Daha ye ye ye.
<laughs> Çok değişik tadı. Uy, bilemedim şimdi. Na, yemeyeceğim.
Ye ye ye.
Çok iğrenç.
Ben seni bunu beğenirsin diye düşündüm gerçekten.
Ne, beğenmedim.
Bir dene, bir ısır ısır. Bir ısır.
Na, soğan gibi.
<laughs> Niye soğanı seviyorsun sen?
Olsun, meyveyle soğan karışımı güzel değil.
Bunu sevmen lazım o zaman.
<laughs> Ay, neden ısırıyorum, sen ısır.
Bir daha ısır ısır ısır. Ben ısırdım sayıyorum.
Bilmiyorum ya. Nasıl bir meyve? Ne? Ich weiß nicht. Çok iğrenç tadı. Soğan tadı var daha çok. Ne, yemeyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım. Yani durian'ı sen de beğenmedin.
Niye?
Bir ortak yanımız daha çıktı. İkimiz de beğenmedik.
Ay iğrenç.
<laughs> Çöp nerede?
Çöp nerede?
At bakalım. O kadar para verdik, hemen çöpe atıyorum. Kaç paraydı bu? 15. 3 euro. 3 euronun aşağısında. Bir de bunu kocaman satıyorlar böyle arkadaşlar.
Bir de belki buzluktan çıktı diye biraz böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geldik. Lokal Malaysian food yiyebileceğiniz bir yer ama AVM'nin içinde. Bizim otele yakındı. Bayağı güzel bir temiz bir yere de benziyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Fiyatlar böyle. Biz şimdi böyle bir şey aldık. Buttermilk'li.
Ve şundan aldım bir tane arkadaşlar. Bir şundan. Bir şundan. Bir makarna aldık ortaya. Tam bu lokalların yediği tarzı.
Evet, bunu sormamız lazım.
Soda aldık. İki tane limonlu. Bir de çorba getirdiler ikram olarak. Böyle bir deneyeceğiz bakalım. Çorbamız da böyle gözüküyor arkadaşlar. Lokal çorbaları, tavuk çorbası dedi. Çorbamızı bir deneyelim arkadaşlar. Baya güzel. Hoşuma gitti.
Ya.
Vallahi çorbanızı içmek önemli.
İçinde şeker tanesi olsaymış tam.
Tam senlik çorbaya. Çorbamıza tüketerek ciğerleri bayram ettirelim arkadaşlar.
Senin çorban farklı bence.
Veya mideyi diyelim. Yo, niye farklı olsun?
O. Bak seninki daha açık, benimki daha koyu.
Dene.
Bence bu çorba değil, sos da olabilir.
Ne sos olacak ki?
Baksana, vergleich mal mit deins und meins.
Değişik. Çorba güzelmiş arkadaşlar. Bir tane değişik bir şey gibi geldi de sos mu bilemedik. Aa, yemeğimiz de geldi. Evet arkadaşlar, yemeğimiz bu. Lokal yemekler. Değişik acılı sos galiba azıcık. Kuzu eti. Pilav. Bu herhalde ekmek tarzı bir şeyleri. Şurada bir sosa benzer bir şey yapmışlar. Şurada da buttermilk'li tavuk eti chicken'li patates tarzı sosları. Bu da makarnalı, mantarlı makarna vegetarian. Bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sosumuzu bir bandırıyoruz etimizi. Bir bakalım bismillah. Bayağı zor ısırdım. Bıçak da vermemişler ki arkadaşlar. Bıçak yok mu acaba bilemedim. Neyse bıçaksız halledeceğiz. Kaşığımızı kullanalım bari. Bunların pilavı arkadaşlar tatsız tutsuz bir şey. Bildiğin pilav yani ama bizdeki böyle baharatlı veya tuzlu beklemeyin. Tadı yok fazla. Daha çok ilave ettiğiniz şeker, soslarda tat alıyor.
Ama dengeliyor.
Kimchi tarzı turşu bakalım. Turşuda bile tat yok değil mi? Belki sosa bandıracağım ona da. Sosa bandırınca güzel oluyormuş arkadaşlar. Senin tavuğun güzel değil mi? Onu koyduğun yer biliyorsun değil mi? Beşlek yeri.
Böleceğim ki onu zaten, getirmeyeceğim. Buraya koyacağım tavuğu. Kesemiyorum çünkü dağılıyor.
Sosa bandıracağım. Bir de şu makarnayı da bir deneyelim.
Pilavı destekleyerek arkadaşlar. Makarna da güzel. Ya şimdi bunlar restoranda olduğu için böyle basit tabakta mabakta olmuyor. Bazen yaprağın üstünde de muz yaprağında getiriyorlar yemekleri. Öyle değil. Ama bu tarzda bu soslarla yiyorsunuz yani. Burada sadece azıcık daha modern tarzlaştırmışlar. Onlar da böyle yiyor ve ellerinde de yiyorlar. Biz bunu bir yiyelim arkadaşlar afiyetle. Sonra yine çekeriz. Evet arkadaşlar, şimdi Don Don Donki'ye geldik Malezya'da. Japonya'da bunları alırken bayağı zorlanmıştık hangisi helal hangisi helal değil diye. Bakın burada çoğu şey helal yani. Bakarsınız hatta şu arkalarda bile yazıyor. Halal Selections diye. Halal Promotions. Bakın şu yukarılarda. Bak şöyle yukarılarda yazıyor arkadaşlar. Buraları sonradan isterseniz dilediğiniz Japonya'da bulduğunuz çoğu ıvır zıvırları burada da uygun alabilirsiniz. Hatta bakın promosyon olarak size denetiyorlar burada isterseniz. Cipsler, şekerler, çikolatalar hepsi burada var. Bakın Halal Selections diye kocaman bir AVM, birkaç katlı. Tam bilmiyorum ne kadar ama kocaman, Japonya'daki gibi. Öyle dilerseniz buraya da uğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Japonya ve Kore'de yemediğim bir dondurmayı aldım şu an. Oralarda bu meşhur bayağı sandviç dondurması. Bakalım. Bunu şimdi deneyeceğiz. Bir de şu eşim için şöyle bir şey alıyoruz. Ha? He. Bunu aldık bir de şimdi.
Thank you.
Bakalım. Böyle bir şey arkadaşlar. Donk Donki'den görüyorsunuz hemen yanından şu dondurmaları bir yiyeceğiz şimdi. Şimdi bir yere geçtik, bir kenarda duruyorum. Bir deneyelim test test. Bildiğin sandviç dondurması ya. Aynısı yani. Çok aşırı özelliği yok ama güzel, sade, vanilyalı.
Maalesef güzel değil.
Güzel değil mi?
Soft değil yani bir Almanlar.
Deneyeyim mi?
Ja. Ist eisig. Ist nicht cremig.
Vallahi buzlu, bayağı buz gibi bir şey yani. İyi ki ben bunu almışım arkadaşlar. Klasikler her zaman yaşar arkadaşlar. Bunlar daha güzel. Tavsiye ederim. Gelince deneyin. Don Don Donki'den. Görüşürüz arkadaşlar. Son adresimize de geldik. Bunu dün de deneyecektik ama deneyemedik. Çok öteki restoranda da yoktu. Böyle bir strawberry'li, bir de böyle Pistachiolu ice cream'li bir şey alacağız bakalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şöyle bakalım. Şu tarz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tatlılarımız geldi. Benimki şöyle çikolatalı, künefeli, dondurmalı bir şey. Bizimki de böyle altta çilek var. Üstünde çikolata ve künefeli. Şimdi bunları bir taste test yapacağız bakalım. Hemen bir şöyle bandırıyoruz. Oo, sert. Bayağı sert. Oo. Güzel bir şeye benziyor. Şuna bakın. Bayağı güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Bir deneyeceğiz şimdi. Bayağı çikolatalı. İyi ama. Bakın arkadaşlar. Bayağı crunchy. İnşallah çikolata olmamıştır konuşurken ağzım da bakalım. Benimki 20 ringgit, çileklisi 25'e dedi çocuk. Özel yaparım size dedi. Ne yapıyor? 10 euro bir şey yapıyor ikisi beraber. Tanesi 5'e geliyor. Güzel bir şey. Yiyebilirsiniz arkadaşlar. Biz bunu bir şimdi afiyetle yiyelim.
Evet arkadaşlar, köşede şimdi kediler gördük. Yavru kediler yemek yiyorlardı. Aralarda, köşelerde bakalım. İnşallah oradadırlar daha. Onlara bir su vereceğiz. Bizimki dedi su alalım dedi, su verelim dedi. Susamışlardır diye bakalım. Aa bak orada. Evet arkadaşlar, şimdi kediler gördük, yavru kediler. Bakın bunlar şimdi bayağı vardı burada, 3-4 tane. Bunları bir kedi su aldık, su vereceğiz şimdi. Şöyle kaplarımız da var, onları da aldık.
Ay, ben çok korkuyorum Fatih.
Bayağı sıcak. Tamam, hemen koy, korkma.
Ay korkuyorum. Ay yine bir şey.
Korkma, bak bak kaç tane çıktı arkadaşlar, bakın. Bakın 1, 2, yavru kediler daha, 4.
Sen yapsana. Ben çok korkuyorum.
Tamam ver. Bekle, tut öyle.
Ay korktum. Biraz şu köşeye koyalım. Ezmesinler kedileri. Gel. Şuraya koy.
Dur. Oraya da koyacağız. Dur buraya çek önce. Vereceğim, vereceğim, vereceğim. Dur dur dur. Al. Al iç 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 iç. Lan dur dur çekil. Bak su. Gel gel gel. Şuraya da çek. Al iç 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 al. Al. Tamam burada için. Tamam.
Bak içiyorlar, çek onu.
Hadi adam beni elledi.
Ne?
<laughs> O küçük şey beni elledi.
Bak şuraya da çek.
Ben karnı acıkmıştı Basri.
Ver. Evet arkadaşlar. Bakın burada
Sen dikkat et, sana şey yapmasınlar.
yavru kediler de gördük. <laughs> Bunlara su da verelim. Hadi bakalım yavrucuklar. Birkaç tane daha yapalım mı şuralar? Köşelere birkaç tane daha koyalım. Tamam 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 tamam. Şurayı köşeye koyduk da insanlar vurmasın. Tamam, koyacağız. Böyle arkadaşlar. Kendimizin de kediler olduğu için böyle arada görünce çok güzel. Böyle verebilirsiniz yani siz de. Hala bakıyor ya. Nasıl bakıyor? Şuna bakın. Hasta mı acaba şunlar ya? Bayağı susamış. Birkaç tane daha koyalım.